Allah be yuh öküz.
Hadi. Hadi.
Bütün otobüs terminalleri, garlar kontrol altında. Kilit noktalarda da ekipler arama çalışması yapıyor. İstanbul dışına çıkması zor.
Niyeti belli. Niye şehir dışına çıksın ki?
Gazeteleri görmüştür. Gelinliğin bize ulaşacağını da akıl ediyordur. Bir süre ortadan kaybolup kendini unutturmak isteyecek.
Buna sevinmem mi lazım şimdi?
Bugüne kadar çok suçlu yakaladım Menekşe. Mustafa'dan daha zeki katillerle baş ettim. Onu da yakalayacağım. Güven bana.
Emniyetteki dosyaları da verecekmiş mahkemeye, değil mi?
Hı hı.
Sağ olun, vallahi çok iyi olur.
Bu durumda hemen boşanırsın kesin.
İnşallah.
Ee, Zeynep Hanım Bosna'dan dönmüşler.
Öyle.
Ne bulduğunu söyledi mi?
Kutunun izini sürmüş. Yüzsüz bunlar. Hem kutuyu çaldırdılar hem de şimdi rahat rahat konuşuyorlar.
Ne bulmuş?
Merak bile etmiyorum. O sırada düşünecek daha önemli bir şeyim vardı. Dinlemedim bile doğru dürüst. Koştum Menekşe'nin yanına geldim. Her ne öğrendiyse tadını çıkarmak istiyor. Aklı sıra kanırta kanırta söyleyecek. Ama ben ona bu zevki tattırmayacağım. O bulduysa ben de bulurum demektir. Önce şu meseleleri silelim bir kafamızdan. Sonra araştırırım.
Yok yok. Merak falan ettiğimiz yok. Bizden çıktı artık o. Ne hali varsa görsün. Yok bir şey demiyorum. Ne diyeceğim? İyi tamam. Yine de aradığın için sağ ol. Sana da.
Varmışlar mı?
Hı hı. Hüseyin'in evindelermiş.
Oh, çok şükür.
Bir süre Berlin'de kalacaklarmış Hüseyinler'de.
Sorduk sanki nerede kalacaklarını.
İş güzel işte.
Oldu işte istediği. Aldı oğlumu da götürdü ta Berlinlere. Ben bu kadınlar iş açacak başımıza diyordum. Bırak gezsin, gençtir, karışma diye konuşturmuyordunuz beni.
İki lokma yiyeceğiz, boğazımıza dizme Süheyla. Zaten sinirler laçka yapma.
Ver.
Pardon. Bir dakika. Açık mısınız?
Yok, kapattık.
Ya vallahi ben çok açım. Yakınlarda başka açık yer var mı?
Buradan ötede yok.
Sağ ol.
Çay var içersen.
Ya vallahi makbule geçer.
Buyur. Yemek kalmadı. Ekmek arası yaptım.
Ya vallahi çok sağ ol. Yalnız mısın burada?
Patron var. Bir yere kadar gitti, şimdi gelir.
Bir sen bir patron. Başka çalışan yok mu?
Yok.
Ya koca yer. Nasıl oluyor?
Hafta arası iş olmuyor zaten. Cumartesi pazar kalabalık oluyor, işte idare ediyoruz.
Adama ihtiyacınız yok yani.
Var aslında ama patron para vermek istemiyor. Bana yükleniyor böyle. Bu saatlere kadar çalışıyorum mecburen.
Ya aslında ben iş arıyorum. Vallahi para istemem. Gece burada kalmama izin versin bana yeter. Hem bekçilik de yapmış olurum.
Vallahi bilmem. Patron gelsin ona sor.
Ellerine sağlık Tamara, her şey çok güzel olmuş.
Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Tamara bir tanedir. Çok beceriklidir.
Haydi.
Kahvelerimizi şöyle içelim mi?
Ben izninizi istesem ayıp olmaz değil mi?
Olur. Tamara bozulur kahve içmeden gidersen.
Bozulmasın valla. Dün geceyi de emniyette geçirdim. İki gündür uyku uyumuyorum. Dinlenmezsen Mustafa'nın peşinden nasıl koşacağım?
Aman gidin bir an önce de dinlenin. Ben bile nasıl uyuyacağım bu gece bilmiyorum.
Sen rahat uyu. Polis onun peşinde.
Abim.
Ha, abi mi?
Alo abi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Neyse ben de sizi kapıya kadar geçireyim.
Rahat gittiniz mi? İyiyiz biz, sen nasılsın? Lale de iyi mi?
Bana da ver, bir şey söyleme.
İyi, hepimiz iyiyiz. Halil'de yemekteyiz şimdi Kadir.